Dualarımızı yaparken doğru kelimelerle duamızı etmemiz çok önemli. Özellikle buluşmak istediklerimizi pozitif cümlelerle dillendirmemiz çok önemli. Örnek verelim, yolculuğa çıkacak bir yakınımız Allah kaza bela vermesin demek yerine Rabbim ya selam adına seni selametle varacağın yere ulaştırsın demek daha doğru olacaktır. Bir düğün oldu, çok sevdiğiniz bir çifti tebrik ediyorsunuz. Allah sizi ayırmasın demek yerine Rabbim ya daim ismiyle muhabbetinizi, beraberliğinizi daim kılsın diyebiliriz. Evladımıza ya da sevdiğimiz birine düşünelim. Allah seni kimseye muhtaç etmesin demek yerine Rabbim seni ya Rezzak adına bolluk bereket içinde yaşatsın. Ya Samet adına Rabbim sadece sana muhtaçlığımız olsun şeklinde duamızı yapabiliriz. Çünkü dualarımız esnasında söylediğimiz her kelime çok önemli ve özel. Dolayısıyla frekansımızı düşürmemek adına ve de bize şah damarımızdan yakın olan Rabbimize o yakarışta dualarımızla el açıp dualarımızı dillendirirken sadece buluşmak istediklerimizi dillendirmemiz çok önemli. Rabbim ya Mucib adına tüm kalbi dualarınızı kabul ve makbul eylesin.